Selam ben Gojo. Ben yeni tablet aldım. Size göstermek istiyorum. Videoyu da kısaltmak istemiyorum. İlk önce tabletin özelliklerinden başlayalım. iPad 9. nesil Wi-Fi destekli 64 GB'lık modelim. Direkt isterseniz kutu açılımına başlayalım. Nasıl açacağız biz bunu? İçinden çıkanları size göstereceğim. Kurulumunu yaptım, o yüzden şak diye böyle her şeyi göstereceğim. Sonra size gameplay videosunu yükleyeceğim. Aynı kanalda olacak ama bu tabletten yapacağım. Evet, şöyle bir tabletimiz. Direkt Designed by Apple California. Bir bundan çıkıyor. Sticker. Ben bunu yapıştırmayacağım. Kablo. Bu da USB şey. Görüşürüz. Bir dakikalık video oldu. Kısa bir video oldu. Ama elimden gelen bu. Bay bay.